Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün muz likörü yapacağız. Eğer güzel kokulu bir muza rastlarsanız mutlaka değerlendirin diyorum. Şimdi muzlarımızı, 1 kilo kadar muzum var. Biraz fazla olabilir. 1 kiloluk bir kavanozum var. 1 kiloluk kavanoza muzlarımı yerleştiriyorum. Yerleştirirken aralarına şeker ekliyorum. Bu arada bir su bardağı, su bardağım 200 mililitrelik bir su bardağı şeker kullanacağım. Baharat kullanmayacağım çünkü muzun aromasının önüne geçmesini istemiyorum. Evet, kavanozumuza yerleştirdim muzları. Şekerimi ilave ediyorum. Kapağımı kapatıyorum. Şekerim eriyene kadar güneşte bekleteceğim. Bir hafta sürüyor erimesi. Diğer meyveler gibi değil. Hem güneş çok az hem muz daha yumuşak bir meyve olduğu için daha kısa süre güneşte bekletiyorum. Hemen alkolünü eklemek istiyorum. Bir hafta, 1,5 hafta içerisinde şekeri erimiş oluyor. Şöyle benim daha önceden bir hafta önce hazırladığım muz likörüm. Şekeri eridi. Hatta birazcık 3-4 günde geciktirmişim ben. Geciktirmeseydim daha iyiydi belki ama problem değil. Alkolünü ekliyorum. Buna da bir su bardağı gibi bir alkol ekleyeceğim. Şöyle karıştıralım güzelce. 1,5-2 ay kadar bunu karanlık bir ortamda muhafaza edeceğim. Biraz daha ekleyeyim. Arkadaşlar alkol, etil alkol ekliyorum. Saf alkol olduğu için ben bunu <clears throat> vodka eklemiş olsaydım eğer direkt 1-1,5 su bardağı vodka 1 litrede kafi gelebilir. Daha alkol oranını yüksek isteyenler daha fazla ekleyebilirler tabii. Bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Kendi arzunuza göre.
Ben saf alkol kullandığım için bunu 1'e 3 sulandırıyorum. Bunun içinde 1 çay bardağı alkol, 2 çay bardağı su olarak sulandırılmıştı. Ağzını kapalı doldurana kadar alkol ekledim. Bir su bardağından fazla sulandırılmış alkol eklemiş oldum buna. Bunu kapatıyorum ağzını. 2 ay kadar karanlık bir ortamda saklıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa aşağıda bana yazın. Ben orada daha detaylı açıklama yapacağım size. Hiç kuşkunuz olmasın. Eğer sayfamı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.